Marka olmuş bir kitap fuarına gelmek gerçekten çok daha farklı oluyor. Sadece kendi şehrine değil, çevre illere de bir ilham kaynağı oluyor ve bunun gitgide yaygınlaşması hakikaten onun öncü rolünü de ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu yönüyle de burada bulunmak çok önemli. İkincisi sürekli yenilenen okur profili, konferanslarda verdiğiniz bilgi ve asıl önemlisi onlardan aldığınız geri dönüşler. Yani onların fikirlerini almak çok önemli. Yani sadece bir imza atıp gitmek, işte bir mesaj yazmak değil, önemli olan insanlarla etkileşime girmek. Burada da yazar listesine baktığınız zaman hakikaten Türkiye'nin bütün renklerinden bir ne diyelim şenlik oluşturulmuş. Onun içinde de yer almış olmak hakikaten benim açımdan çok sevindirici. Teşekkür ediyorum bu anlamda.